İyi akşamlar. Kocakafa.org Çağdaş Çözüm EKPSS kursları Gazi Hoca. 19 Ocak 2022 Çarşamba akşamı. Hazır tercihlerden, atamalardan fırsat bulunca bizler de EKPSS 2022 için bir kaç tane rehberlik videosu hazırlayıp sisteme atalım dedik. Bundan önceki videolarımız 25.000, 30.000, 40.000 izlenmiş. EKPSS sınavının temel analizini yapacağım burada. Kaç tane soru var? Hangi seviyelerden geliyor? İster bizimle çalışsın, ister tek başına çalışsın. Gidip sonsuz okyanuslarda, sonsuz denizlerde uğraşmak yerine direkt hedefine yönelik olarak, amaca yönelik olarak nasıl bir çalışma takvimi hazırlayabilirsiniz? Benim bu videodaki temel mantığım o olacak. Arkadaşlar sizlerden ricam lütfen soru sormayın. Soru soracaksanız da videonun sonunda arkadaşlar varsa sorularınızı yanıtlayabilirim diyeceğim. Ama lütfen konuşmanın akıcılığı için, sistemin devamlılığı için lütfen soru sormayın. Evet arkadaşlar, EKPSS sınavları. Bugün tekrar söylüyorum arkadaşlar, rehberlik hizmeti yapıyorum. O 2927 atamayla ilgili herhangi bir değerlendirme yapmıyorum. Sınava ilk defa girecek olan veya bu atamada umudu olmayıp da 2022 EKPSS'ye çalışmaya başlayan veya çalışmaya başlayacak arkadaşlara bir rehberlik videosu, bir yön videosu. EKPSS sınavları arkadaşlar 60 soruluk bir test. Sınav 60 soruluk bir test. Ve sınavın süresi 60 dakika. ÖSYM bu tip benzer sınavlarda hep bir soruyu bir dakika olarak yorumluyor.
60 dakika. Bununla beraber okumasında problem olan, görmesinde problem olan, yazmasında problem olan arkadaşlara, yani görmeyle ilgili veya ortopedik engeli olan arkadaşlara ÖSYM isterlerse okuyucu ve işaretçi verebiliyor. Okuyucu ve işaretçi verdiği zaman ek süreler veriliyor. Bundan önceki yıllarda okuyucu ve işaretleyici verdikleri zaman öğrenciye kitap vermiyorlardı. Ama en son sınavla beraber öğrenci isterse hem kendisi okuyup hem başka bir işaretleyici verebilir. Hem okuyucu hem işaretleyici verince 20 dakika 20 dakika süre veriliyor. Artı işte bir 20 dakikada işaretçi için veriliyor. 40 dakika süre veriliyor. Ama ben şunu ifade ederim. Okuyabilen, sınavları okuyabilen, artı sınavları işaretleyen arkadaşlar bence ne okuyucu ne de işaretleyici alsınlar. Sınav 60 soruluk bir sınav. Sınavın içeriğinde genel yetenek, genel kültür diye sınav ikiye bölünüyor. Genel yetenek kısmında 15 tane Türkçe sorusu var. Bu soru bana yüzlerce kez soruluyor arkadaşlar. Bu 15 sorunun içerisinde normal KPSS'lerde sorulan, Türkçe içerisinde sorulan sözel mantık soruları size sorulmuyor. Sözel mantık soruları yok. Yani safi 15 tane Türkçe sorusu. Bunların yaklaşık 11-12 tanesi sözcük, cümle, paragraf. Sözcükte anlam, cümlemede anlam ve paragrafla ilgili sorular. 3 veya 4 tanesi dil bilgisiyle ilgili soru kalıpları arkadaşlar. Önceki videolarımda bunların birer birer birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru dağılımlarını falan hepsini anlatmıştım. Değişen hiçbir şey yok. Bununla beraber arkadaşlar 16. soruyla genel yetenekte 30. soru arası matematik soruları.
Matematik sorularında bazıları sayısal yetenek yok deniyor ama matematikçi zaten sayısal yeteneğin ne olduğunu bilir. Tablo grafik sayısal yetenektir. Permütasyon, kombinasyon, olasılık sayısal yetenektir. Veya soru problemlerin farklı şekilleri sayısal yetenektir. Onların hepsi matematiktir. Matematikte 15 tane soru içerisinde 4 veya 5 tane problemler var. Bir tane küme soruluyor genelde. Bir tane fonksiyon veya işlem soruluyor. Bir tane üslü sayı. Bir tane köklü sayı. Bir tane mutlak değer soruluyor. İki tane geometriden basit soru geliyor. Geometriden öyle sınırsız sonsuz yerlere gitmenizin hiç gereği yok. Rasyonel sayılardan bir tane veya iki tane. Rasyonel sayıların sıralamasından bir tane. Ondalıklı kesirlerden bir tane. Birinci dereceden denklem çözümlerinden bir tane. Varsa eşitsizliklerden bir tane. Ki matematikte yaklaşık 25 kalem soru var. Bu 25 kalem soru içerisinde 15 tane soruluyor. Ha şu ana kadar atıyorum permütasyondan soru sorulmadı diye bu sınavlarda permütasyondan soru gelmeyecek diye bir kural yok. Tekrar söylüyorum, 25 tane konu başlığı var. Bu 15 soru bunların hepsinde olabilir. Ve şunu görüyorum ben. Özellikle kitap sattığımız arkadaşlar. Hocam ben matematiğe hiç dokunmayacağım. Benim sözelim iyi. Ben sözelden yırtarım. Öyle bir şey yok. Sözelden yırtma diye bir mantık yok. Sözelde toplam 30 tane tarih, coğrafya, anayasa güncel konu var. 15 tane Türkçe var. 45. 45'te 45 yapan herkes zaten en az bir 7-8 tane net yapar matematikten. O yüzden de bu iş matematik olmaz. Sınavın ikinci kısmı genel kültür. Genel kültürün 1 ile 12. soru arası tarih. Pardon, 1 ile 13 arası tarih. Bu tarihin de büyük bir kısmı İnkılap tarihi, Ve Atatürkçülükle ilgili kısımlar. Çağdaş Türk tarihinden soru çıkmıyor. Ama güncellerde mesela Türkiye'nin NATO'ya üye olması, güncellerde Türkiye'nin Güney Kore'ye asker göndermesi, güncellerde Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşu gibi güncel konularda sorular sorulabiliyor. Yani çağdaş Türk tarihiyle ilgili. Bununla beraber 14, 15, 16, 17, 18. sorular coğrafya soruları. 15, 16, 17, 18. sorular coğrafya soruları. Ve coğrafyada Türkiye coğrafyası soruluyor. Çok çok böyle ince bilgiden ziyade neden sonuç ilişkisi. Bununla beraber 19'dan başlayıp 19, 20, 21, 22, 23'e kadar yani 5 tane bizim vatandaşlık dediğimiz, anayasa bilgisi dediğimiz sorulardan çıkıyor. Özellikle 81 anayasından mutlaka soru çıkıyor. Milletvekili sayısından tutun da yasama, yürütme, yargının görevleri ayrı ayrı bunların yetkileri ile ilgili. Ha sizlere idare hukukundan çok ağır soru kalıpları çıkmıyor. Bence en kolay bu 5 olur 6 olur arkadaşlar. 6. soru güncelin içerisinde olur, şu olur. Bunlar sınavda değişiyor. Önemli değil. Bana göre hepsi anayasa sorusu. 18'den sonraki sorular. Bununla beraber güncel sorular dediğimiz yerde her şeyi sorabiliyorlar. Üçgenin iç açılarını da sorabiliyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı adını da sorabiliyorlar. Türkiye'nin en son hangi ülkeye asker gönderdiğini de sorabiliyorlar. En uzun kara sınırımız neresi onu da sorabiliyorlar. Ki coğrafya sorusudur. Bir sürü farklı sorular sorabiliyorlar. Bunlar güncellerin içerisinde sisteme giriyor. Yani toparlarsak 15 tane Türkçe, 15 tane matematik, 13 tane tarih, 5 tane coğrafya, geri kalanı anayasa, güncel vatandaşlık. Bu bazen 5, bazen 6 oluyor vatandaşlık, anayasa. Geri kalanı da güncellerden oluşan bir sınav. Şimdi burası çok önemli. Burası çok önemli.
Nedir önemli? Sizler hangi seviyede neyi çalışacaksınız? Bakın öncelikle şunu söyleyeyim.
Şarj al
Eğer sınava orta öğretim zihinselden girecekseniz, özellikle anne babalar, abiler, bakın zihinsel engelli orta öğretimden sınava girecek arkadaşları yormayın. Onların seviyesi ilk öğretim, bakın burada kesinlikle alınmayın, gücenmeyin. İlk öğretim 3. 4. sınıf soru kalıpları. Bizim koca kafa Orgun ki rakiplerimize tüyo veriyoruz aslında. Çağdaş çözümün senelerdir başarılı olmasının tek nedeni bu. Analizleri iyi yapmışız. Zihinsel orta öğretimin seviyesi ilk öğretim 3. 4. sınıf. Aynı. Soru kalıpları aynı. Ki büyük bir olasılıkla soruları da zaten oralardan soruyorlar. Zihinsel orta öğretim. Bununla beraber bir dakika arkadaşlar. Bununla beraber gelelim lise, genel görme, işitme, lise. Burada görme lisede, işitme lisede dahil olmak üzere. Sınavın seviyesi ilk öğretim 5. Bazen beni eleştiriyorlar. Aslında biraz kitapları, soruları araştırsalar bunların hepsi orada yazıyor. İlk öğretim 5 ve ilk öğretim 6. Yani ortaokul 1, ortaokul 2. 5'in tamamı 6. sınıfın yarısı lise. EKPSS ön lisans seviyesi arkadaşlar ilk öğretim 7 ve 8. İlk öğretim 7 ve 8. Beyaz insan yazma, biraz bekle. Ve son olarak lisans eğitim seviyesi ilk ortaokul, lise 1. sınıf. Bu böyleyken A firması bir tane KPSS lisans kitabı çıkartıyor. Bu kitabın kapağına EKPSS tüm alanlar diyor. Arkadaşlar yazıktır, günahtır. Bunlara çalışın sizler. Bunlara çalıştığınız sürece hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun olmaz. Sınavın temel mantığı budur arkadaşlar. Bununla beraber anlatacak bilgiyi verdim. Ben yıl içerisinde 24 Nisan'a kadar böyle bir sürü küçük küçük tüyolar vereceğim.
Küçük küçük tüyolar vereceğim. Şimdi bu arada bir dakikalık bir reklam arası istiyorum sizden. Kusura bakmayın. Bizim arkadaşlar uzaktan eğitim sistemi içerisinde EKPSS 2022 için online kurslarımız var. 6 aydır, 1 yıldır devam eden kurslarımız var. Yeni başlayacak gruplarımız var. En son bu sınav için bizim Koca Kafa logosuyla beraber online kurslarımız tüm Türkiye'de canlı olarak katılabilirsiniz. Kurslarımız 31 Ocak 2022. Niye bu tarih? Çünkü şu atamalar, her şey belli olsun. Kazanan kazanmayan belli olsun. Pazartesi akşamı başlayacağız. Aralıksız olarak 22 Nisan 2022 sınav akşamına kadar devam edecek bu kurslar. Kurslarımızda zihinsel lise, genel görme işitme lise, genel görme işitme ön lisans, genel görme işitme lisans, zihinsel ön lisans ve zihinsel lise grupları ayrı ayrı ders yapacaklardır. Farklı gruplar oluşturacağız. Derslerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günleri akşam 20 ile 22.10 arası da canlı olarak yapılacaktır. Derslerimiz Zoom üzerinden yapılacaktır. Biliyorsunuz Zoom programı interaktif bir programdır. Yani şu anda siz mesela yazabiliyorsunuz. Ben size Zoom'dan ders açmış olsaydım o mesaj yazan arkadaşların büyük bir kısmı sisteme girip hocam şu da şöyle, hocam bu da şöyle diye bana sorabileceklerdi. Veya ben de diyecektim ki beyaz insan birazcık bekle diyecektim. Dersler interaktif olarak, yani ders anında soru sorabilir veya öğretmen size sorabilir, canlı olarak yapılacaktır. Tüm derslerin konu anlatımları, videoları, test çözümleri, PDF'leri ayrıca Kocakafa.org uzaktan eğitim sayfamızda 7 gün 24 saat girebilirsiniz. Bu sayfanın şifreleri ücretsiz olarak verilecektir. 15 Mart 2020 tarihine kadar yoğun olacak şekilde konu anlatımı ve soru çözümleri yapılacak. Bu tarihten sonra ise genel tekrar ve soru çözümleri ile sınav gününe kadar dersleri devam edeceğiz. 6 adet online Türkiye geneli canlı sınavlarımızda ücretsiz olarak bu arkadaşları alacağız. Kayıt için de www.kocakafa.org Gazi'da 532 354 81 98 adresine ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tekrarlarsak Tekrarlarsak, sınav, EKPSS sınavı formatın üstünde bir sınav. KPSS sınavı değil. Özel bir sınav. Ama doğru düzgün çalıştığınız zaman çözüm alınacak bir sınav. Sınava 90 bin kişi giriyor. 2022'de, 2023'te seçim olacağı için ben tahminen diyorum ki sınava 2022 sınavlarıyla 10 bin civarında bir alım yapılacak. Bu ne demek? 90 bin kişi sınava giriyorsa 80 bin kişi sınavı kaybedecek, 10 bin kişi. 10 bin kişi EKPSS'de çok iyi bir sayı. Çalışan 15 bin kişiden 10 bin kişi alınacak. Bu da aslında oran olarak çalışan her 3 kişiden ikisinin alınması gibi. Ya ben çok emek veriyorum, çok çabalıyorum deyip boşu boşuna çalışan 10 kişiden biri olmak yerine düzgünce çalışan 3 kişiden ikisi olun. Ne demek istediğimi anlatınız. Türkiye genelinde bu kurslar açılmıyor maalesef. Öğrenci bulamıyorlar. Öğrenci bulamadığı için de öğrencileri genel lise gruplarına, ki lise grupları yok, ön lisans gruplarına, genel lisans gruplarına alıyorlar. Sizlere binlerce boş bilgi veriyorlar. Direkt sınava yönlendirseler hiçbir sıkıntı olmaz. Tekrar söylüyorum, bizim en çok güvendiğimiz olay sistemi bilmek. Ve biz 31 Ocak'ta kayıt açıyorsak eğer, şunu biliyoruz ki hangi sorudan çıkacağını biliyoruz. Öğrenciye sadece 60 sorunun 60'ını da kalıbını veriyoruz. Öğrenci buradan 52-53 net yaptığı an peynirli ekmek kadayıfı. Ne demek? 93-94 puanı cebine koyar. Ondan sonra paşalar gibi ilk alımda Allah'ın izniyle biz o arkadaşları göndeririz arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ha bu arada birileri 20 Ocak'ta sınav sonuçları açıklanacak şeklinde bir söylenti var. Eğer bu sınav sonuçları külliyede, Cumhurbaşkanlığı külliyesinde yapılacaksa mutlaka bana daha önceden bilgi gelirdi. Çünkü bu külliyede engelli arkadaşları çağırıyorlar atama için.
O atamalardan birisi de hocam böyle böyle işte Cuma Perşembe günü külliyede tören varmış, bizi çağırdılar derdi. İnşallah ben yanılırım ama 20 Ocak Perşembe günü ne Cumhurbaşkanlığı'nın protokol listesinde ne de Çalışma Bakanlığı'nın protokol listesinde böyle bir süreç yok. Ha, fiyat soruyorsunuz. Denemelerimizin fiyatı 24 tane denememiz var. 320 lira kargo dahil. 6 tane online canlı Türkiye geneli denememiz var. 6 tane online canlı Türkiye geneli deneme sınavımız var. 120 lira. Bu en son 31 Ocak'ta başlayacak online kurslarımızda kitap vermeden sadece ben eğitimlere katılım diyorsanız kocakafa.org ücretsiz olmak üzere 1600 lira. Hocam ben tüm eğitim setiyle beraber bu eğitime katılmak istiyorum diyorsanız da 2440 lira arkadaşlar. Onlarla ilgili beyaz insan bu tip atamalarda hep Sayın Cumhurbaşkanımız vasıtasıyla kura ve şeyler yapılıyor. Bana göre yine öyle olacak. Salı günü grup toplantısı var. Salı günü öğleden sonra olma şansı yüksek. Ama yine de umarım yarın olur da herkes yolunu çizer. Niye? Yaklaşık 65 bin tercih var. Yaklaşık 65 bin tercih var. Bu 65 bin kişi içerisinden yaklaşık 3 bin kişi atanacak. Bu ne demek? 62 bin kişi tekrar 27 Ocak'taki tercihlerde kayıt yenileyecekler. O yüzden bu iş 27 Ocak'tan önce netleşir. Arkadaşlar emin olun bizim o sınavlarda büyük paralar kazanmıyoruz. Her soru için öğretmene ücret veriyoruz. Baskı maliyetleri çok yüksek. Bunu şu anda bir sürü yayın evi artık kitap basmak istemiyor. Biz bu sürede risk alarak basıyoruz. Kalite her zaman pahalıdır. Bir örnek vereyim. Bugün o tartışılıyordu. 3 kilogram kedi yemi, 3 kilogram kedi yemi 450 lira olmuş. 3 kilogram kedi yemi. Yani ülkemizde bir an önce hepimiz bu sistemden Kurtuluruz inşallah. Okuyucu, işaretleyici talep etmeden kimse vermiyor. Ha, herkese de okuyucu, işaretleyici talep etseniz de verilmiyor. Engel durumunuza göre okuyucu, işaretleyici alabiliyorsunuz. Melek, ben bir şey diyemiyorum sevgili arkadaşım. Haklısınız. Ama ben de 10 liraya bastığım bir şeyi 7 liraya satamam ki. Keşke ben geçen aylarda size demiştim. Demiştim ki arkadaşlar, çevrenizde bulunan belediyelere, çevrenizde bulunan engelli derneklerine irtibata geçin. Onların parasal kaynakları var. Onlar alsınlar, sizlere ücretsiz olarak dağıtsınlar demiştim. Maalesef biliyorum. Türkiye'de de var, İstanbul'da da var, Kocaeli'nde de var. Gidip saçma sapan kitaplar alıp sizlere dağıtıyorlar. Ama o kitapların size hiçbir faydası yok. Alınacak kitap varsa bizim yayınlarımızdır. Ben olsam da ben kendi yayınlarımı önerirdim arkadaşlar. Neyse, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.